Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Bugün bir Aralık iki bin yirmi. Bu hafta ve geçtiğimiz haftanın en önemli konularından bir tanesi özellikle ekonomik konular içerisinde Türkiye Varlık Fonu bünyesindeki Borsa İstanbul'un yüzde onluk kısmının Katar Yatırım Otoritesi'ne ya da bir diğer ifadeyle Katar Yatırım Fonu'na satışı konusuydu. Bu oldukça önemli bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Hem muhalefetten çok farklı eleştiriler var, hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın bunlara verdiği cevap var. Ama bu hiçbir şekilde bence her iki tarafın da üzerinde durmuş olduğu tartışma sağlıklı bir zemin üzerinde yürümüyor. Şöyle ki bir taraf bunun Katar fonuna ya da Katar'a satılması konusunda bir itirazı varken diğer tarafta zaten daha evvelden Varlık Fonu'nun bu yüzde onluk kısmının E B R D'de olduğunu ama E B R D'deki kısmın Borsa İstanbul tarafından alındıktan sonra veya Varlık Fonu tarafından alındıktan sonra tekrardan bu yüzde onluk kısmın Katarlara satıldığını ve para nereden gelirse gelsin önemli olanın para olduğu söyleniyor. Şimdi burada e, bir kere işin şekline, geneline baktığımızda bir varlık fonu bünyesindeki bir varlığın diğer bir varlık fonu bünyesine katılması konusu var. Bir kere buradaki temel hareket noktamızın bu olduğunu düşünüyorum. Şimdi varlık fonu dünyanın pek çok ülkesinde mevcut. Bu varlık fonları için O E C D aslında bir sınıflandırma yapmış. Diyor ki varlık fonlarının finansmanı genellikle petrol, altın gibi doğal kaynakların satış gelirlerinden veya döviz kuru gelirleri gibi diğer gelirlerden oluşabilir. Yani bir varlık fonu olabilmesi için önce bu varlık fonunun bir farklı artık bir değer yaratabileceği bir doğal kaynağının olması ve bu doğal kaynağın da uzun dönemde farklı yatırımlara dönüştürülerek işte kendi vatandaşlarının refahı için kullanılması, emekliliklerinde onlara daha fazla gelir sağlamak, hele şimdi içinde bulunduğumuz bu pandemi dönemi gibi krizlerde vatandaşlarına karşılıksız destek olmak, işte ülkedeki fiyat istikrarını sürekli kılmak, sanayiyi geliştirmek gibi temel amaçları olması gerekiyor. E, aslında bir diğer özellik de yani bu varlık fonları için temel olarak baktığımızda e, bunların kaynaklarından, kaynaklardan, doğal kaynaklardan gelen gelirlerin tasarruf edilmesi temel yaklaşım. Diğeri de tasarruf edilen bu dönem, bu gelirlerin gelecek dönemlerin refahı için karlı alanlara yatırılması söz konusu. Bu anlamıyla baktığımızda aslında Katar Yatırım Otoritesi ya da benim deyişimle Katar Yatırım Fonu tam anlamıyla bir yatırım fonu ve çok da büyük bir dev. Tıpkı Norveç Yatırım Fonu gibi çok büyük farklı özellikleri var. Şimdi Katar Yatırım Fonu'na baktığımızda olayı sadece Katarlara satış bünyesinden gidersek doğru bir sonuca ulaşamıyoruz. Şöyle ki Katar Yatırım Fonu'na baktığımızda Barclays'in, mesela sadece İngiltere özelini alacağım. Barclays'in yüzde beş nokta dokuzuna sahip. E, bu hisse sahipliği onu e, İngiltere'nin bu Barclays Bankası'nın en büyük ortaklarından biri haline, en büyük yatırımcılarından biri haline getirmiş durumda. Sainsbury's diye bir büyük süpermarket zinciri var İngiltere'de. Bu İngiltere'nin en büyük ikinci süpermarket zinciri. Q I A yani Katar Yatırım Fonu burada da yüzde yirmi bir nokta sekizlik bir hisseye sahip.
Gene Harrods mağazasını hepiniz biliyorsunuz. E, Prenses Diana'nın e, yani Lady Diana'nın e, sevgilisi Dodi El Fayed'in babası Muhammed El Fayed'e ait gene Londra'daki çok katlı mağaza ve e, lüks bir semtte olan bir mağaza bu. Bu çok katlı alışveriş merkezi de tamamen e, Q A tarafından e, işletiliyor ya da Q A bunun sahibi. Diğer bir e, gene Q A'ya ilişkin olarak işte Ferrovial ve China Investment şirketiyle beraber İngiltere'nin en büyük havalimanı Heathrow'un da e, yatırımcılarından bir tanesi. Ve tabii Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı üzere de e, London Stock Exchange'in belli bir yüzdesi de bu yatırım fonu içerisinde var. Şimdi onlar London Stock Exchange'i aldılar, bizde de niye almasınlar denmesinin ben çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü London Stock Exchange bir yatırım fonu ve bir varlık fonu bünyesindeki bir şirket değil. Bir özel şirket. Tabii ki yatırım fonu bir özel şirketi alabilir. Bunda hiç kimsenin itirazı yok. Ama varlık fonu bünyesine geldiğimizde tam anlamıyla bir yatırım fonu, Katar Yatırım Fonu. Yani demin saymış olduğum tasarrufları biriktiriyor. Bu tasarrufu karlı gördüğü alanlarda değerlendiriyor. Oysa bizim yatırım varlık fonumuz tam anlamıyla böyle bir varlık fonu değil. Bir kere doğal kaynaklardan bir gelir elde etmiş değil. Bizim varlık fonumuzun bünyesindeki şirketlere baktığımız zaman özellikle finansal sektördeki şirketler çok önemli ve büyük şirketler. Mesela kimler var bunun içerisinde? İşte Ziraat Bankası var, Halkbank var, Vakıfbank var, Borsa İstanbul var, işte bu satışa konu olan Türkiye Sigorta şirketi var, Türkiye Hayat Emeklilik var, Platform A Ş var. Bunların hepsi finans sektöründeki şirketler. Toplam sekiz sektörden yirmi üç şirket, iki lisans ve çeşitli varlıklar varlık fonu bünyesine devredilmiş. Oysa bu varlıklar Ziraat Bankası, Halkbank ve diğer saymış olduğum Vakıfbank hepsi bizim milletimizin değerleri. Dolayısıyla bunlar bizim hepimizin seksen üç milyon nüfusun üzerinde hakkı olan, hepimizin söz söyleme hakkına sahip olduğumuz değerler. İşte bu nedenle varlık fonuna baktığımızda bizim varlık fonumuzun içerisinde de dört tane temel değer belirlenmiş. Ben bunları kendim uydurmuyorum. Bu değerlerimiz kısmı varlık fonunun kendi internet sitesinden aldığım değerler. Diyor ki bunlardan bir tanesi ulusa hizmet ve değer yaratma. Birinci değeri. İkinci değeri hesap verebilirlik ve şeffaflık. Diğeri disiplin, profesyonellik, takım çalışması. Dördüncü de sonuç odaklılık. Şimdi bu ikisini, yani son ikisini dışarıda bırakıyorum. Ulusa hizmet ve değer yaratma ile hesap verebilirlik ve şeffaflık en önemli değerler. Şimdi ulusa hizmet ve değer yaratmayı nasıl tanımlamış Türkiye Varlık Fonu? Diyor ki Türkiye'nin geleceği için kurulmuştur Türkiye Varlık Fonu. Tüm iş ve faaliyetlerinde ulusa hizmeti ve yaratacağı ek değeri gözetir. Türkiye Varlık Fonu bu değerlerin olmadığı iş ve faaliyetlerde yer almaz. Şimdi bir kere şunu bize açıklaması lazımdı satışı gerçekleştiği anda Türkiye Varlık Fonu'nun. Buradan bizim elde ettiğimiz değer nedir?
Bu parayı bir kere o para kısmına sonra gireceğim ama bu değer nedir? Yani bir herhangi bir e, yatırım fonunun Türkiye'den, Türkiye Varlık Fonu bünyesindeki bir şirketin alınması konusunu e, söz konusu olduğunda buradan bizim elde ettiğimiz değer nedir? Hangi değeri elde ediyoruz? Bundan daha da e, farklı olarak şimdi e, Türkiye Varlık Fonu e, Yönetim Kurulu Başkanı veya işte Genel Müdürü Sayın Zafer Sönmez'in bir söylemi var. Özellikle bu söylem ne zaman gerçekleşmiş? Hemen size onu da şöyle e, söyleyeceğim. T R T Haber internet sitesinden aldım ben bunu. İsteyenler merak edip bakabilirler. dokuz Haziran iki bin yirmi tarihli bir haber. Haberin başlığı Türkiye Varlık Fonu denetimi komisyonda görüşüldü. Şimdi Sa-, e, Sayın Başkan diyor ki Türkiye Varlık Fonu hazine değildir. Bütçeyi fonlamaz. Merkez Bankası değildir. Para politikası belirlemez. Burası çok önemli. Özelleştirme idaresi değildir. Portföyündeki şirketleri satmak gibi bir amacı yoktur. Amacı değer yaratmaktır. Zaten varlık fonunun amacı bu olması lazım. Yani söylem çok güzel. Ancak bizim varlık fonumuz e, burada hangi değeri yarattı e, bunu bilemiyoruz. E, bu açıklanmadı. Keza gene Sayın Genel Müdür'ün söylediği gibi varlık satma amacı yokken niye böyle bir amaç elde ettik ve böyle, niye böyle bir amaç ortaya çıktı? Neden varlık sattık? Bu açıklanabilmiş değil. Bence doğru sorular bunlar. Bunların üzerinden gidilmesinin ben doğru olduğunu düşünüyorum. Yoksa yok Katar'a satılmış, yok bilmem ne olmuş. Buradaki önemli olan satışın Katar'a olması konusu değil. Böyle bir şeye niye ihtiyaç duyulduğu konusu ve diğer başka konular da var. Mesela ilk gün satışın olduğu gün hiçbir şey açıklanmadı. Satış yapıldı dendi. Neydi bu açıklama? İşte satış gerçekleşti. Peki bu satış olduğu idiyse o gün hangi fiyattan satıldığını bilebildik mi? Bilemedik. Bugün ancak yeni öğreniyoruz. İşte iki yüz milyon dolara satılmış yüzde onluk hisse. Satış başına hisse değerinin nasıl belirlendiği konusunda bize bir bilgi verilmedi. Bu satış değerine ilişkin yine uluslararası genel kabul görmüş ölçülerde bir değerleme raporu olup olmadığı konusunda da bir bilgimiz olmadı. Bunların hepsinin olduğu konusu bugün Sayın Genel Müdür'ün işte televizyonlara veya çeşitli mecralarda yapmış olduğu açıklamalardan öğreniyoruz. Şimdi tabii ki bu sorunun sorulması önemli. Hepimizin malı olan bir varlığın kaça satıldığını bilmek en doğal hakkımız. Ama bununla beraber eğer böyle bir satış olacak idiyse başka kuruluşlarla görüşüp görüşülmediği, satış fiyatının rekabetçi olup olmadığı konusunda da bir bilgi verilmesi gerekiyor. Yani benim anladığım özellikle bizim Türkiye Varlık Fonu bünyesinde de hesap verebilirlik ve şeffaflık bunu gerektiriyor. Keza hesap verebilirlik konusu eğer rakamlar üzerinden gidersek bunlarken e, şeffaflık konusuna baktığımızda bence Türkiye Varlık Fonu'nun şeffaflık konusunda da çok ciddi eksiklikleri var.
Mesela e, özellikle ben Varlık Fonu'nun mali tablolarına bakmak istedim. Bu mali tablolardan sadece iki bin on dokuz ve iki bin on sekiz tabii ki var. Bunlar çok güzel. Ama bunun haricinde mesela Türkiye Varlık Fonu'na ilişkin olarak faaliyet raporu sadece iki bin on sekiz yılının faaliyet raporu var. Mesela iki bin on dokuz yılının faaliyet raporu yok. Keza gene bu demin size okumuş olduğum e, Haziran iki bin yirmi tarihli komisyonda yapılan görüşmede bağımsız denetim raporlarının olduğundan bahsediliyor. Ama bu bağımsız denetim raporları iki bin on sekiz iki bin on dokuz yıllarına ilişkin komisyonda görüşüldü ama bunlar mesela internet sitesinde yok. Yani iki bin on sekiz yılının bağımsız denetim raporu niye hala yok? Ya da iki bin on dokuz yılının niye hala konulmamış? Ve bağımsız denetim raporu derken bunlar genel kabul görmüş uluslararası anlamda dünyanın en büyük bağımsız denetim şirketleri tarafından denetlenmiş raporlar olması gerekiyor ki nasıl bir faaliyet yapıldığı, faaliyetin nasıl gerçekleştirildiği, şeffaflık konusu bu anlamda önemli. Yani özetle bu satış konusunda iki tane şeyin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Biri şeffaflık ve hesap verebilirlik. Bunu da yazdım. E, merak edenler oradan da takip edebilirler. Onediyor nokta com'da yazıyor da yazıyorum her hafta elimden geldiğince. Özellikle e, Varlık Fonu hani hesap verebilir olacaktık, hani şeffaf olabilir olacaktık diye bu konuyu yazdım. Ama neticede e, bunun fiyatının ve işte değerlemenin falan sonradan açıklanması hiç şeffaflıkla falan alakası olmayan bir konu. Oysa biz yeni ekonomik döneme başladığımızı iddia ettiğimizde şöyle bir şey söylemiştik. Şeffaf olacağız demiştik. Bundan sonraki her türlü süreçte hesap verebilir olacağız demiştik. Bunların hepsini ekonomi için konuşmuştuk ve ekonominin en önemli değerlerinden bir tanesini aslında hiç de şeffaf olmayan bir yolla satışa konu ettik. Sonradan bunu şeffaflaştırdık. Burada bir çok ciddi bir şekilde iletişim konusunda problem var ve bunu da e, net bir şekilde söyleyebiliriz. İkincisi, bu neden satışa ihtiyaç duyuldu ve bu satış sonucunda elde edilen gelir nerede kullanılacak? Hangi alanda? Türkiye Varlık Fonu'nun hangi değerini arttırmakta kullanılacak? Ya da mesela bireylerin refahını arttırmak yönünde başka ülkelere yatırım mı gerçekleştirecek? Yoksa Türkiye'deki sanayiye ve işte ne bileyim çok büyük bir sanayi kuruluşunun finansmanını mı sağlayacak? Ne yapılacağı konusunda da bilgi alınması şart. Çünkü Varlık Fonu'nun zaten benim söylediğim konular değil bunlar. Kendi kendilerine yazmış oldukları dört temel değerden biri bu, diğeri de işte şeffaflık ve hesap verebilir. O nedenle bugün bunu işlemeyi düşündüm. Ee, dediğim gibi yazının devamını ya da yazının tamamını e, onediyor nokta com'da bulabilirsiniz. Her zaman sizden bir ricam var. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenme tuşunu tıklamanız ve eğer abone olursanız bana da destek vermiş olmanız. Dolayısıyla beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler, görüşmek üzere. Hoşça kalın.